Oy. Nasıl istiyorsun? 3+1 mi istiyorsun? 4+1 mi istiyorsun? Villa tarzında mı yapalım? Nasıl istiyorsun? Emin ha? Başın oğlum. Başın oğlum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu aralar Bozo'yla biraz fazla ilgilenmek istiyorum. Çünkü Bozo çok gönül koyuyor bana. Gerçekten de bu oluyor arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Yani bunu içinde yaşayan insan biliyor. Çok gönül koyuyor. Böyle darılıyor, küsüyor. Diğer köpeklerle ilgilendiğimde. Ama dünden az bir sevdim, nasıl mutlu oldu. Hemen mutlu oluyor arkadaşlar. <laughs> Bunu gerçekten yaşayan insan biliyor arkadaşlar. Anlatılmaz, yaşanır. Bir farklı bir şey. Ama lan artist nasıl istiyorsun söyle, ona göre yapayım. Arkadaşlar bu arada yönünü yukarıya verme, su gelir falan demişsiniz ama burası düzlük arkadaşlar, öyle bir sıkıntısı yok. Bir de ön tarafına ufaktan bir rampa gibi bir şey yapabilirim. Onların neyi inşallah çözeceğiz Allah'ın izniyle ama yerimiz çok güzel oldu yani. Kral ya malayı eline al ya da beni serbest bırak, ben çalışayım, tamam mı? <laughs> Bak bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak. Bırakma beni diyor. Öyle sevdi. Ay. Dürzü. Dürzü. Emla. Emla. Emla babuş. Emla babuş. Aslan parçası lan, aslan lan. O aslan lan. Dürzü oğlum benim lan. Dürzü oğlum benim lan. Koduş. Kralım benim, kral, kral, kral. <laughs> Dürzü babuş. <laughs> Hop canım. Dur işimi yapayım dur. Evet kral. Senin de mekanın hazır oğlum. Gel bak gel. Gel Bozo. Arkadaşlar Bozo'nun mekanı da hazır. Şöylece göstereyim. Nasıl paşam? He, bir de işerim diyorsun değil mi? <laughs> Yaptığın işin içine sıçarım mı diyorsun? <laughs> Değil mi? Tamam sakin. Sakin paşam sakin. Arkadaşlar şöylece bir iç tarafını da göstereyim bakın. O taraftan bu tarafa meyilli bir şekilde yaptım. O taraf yüksek yani. Çok güzel oldu. Hani şurası aldatmasın. Yukarısı var arkadaşlar. Bayağı yüksek. Hadi gir bakayım oğlum. Hadi gir bakayım paşam. Hadi bir gir de yat bakayım. Hadi. Hadi paşam. Bir gir bakayım içeri gir içeri. Hadi gel Bozo. Hadi gir bakayım oğlum. Bir gir bakayım. Hadi. Hadi lan düzü. Arkadaşlar şimdi ben Bozo'yu buraya bir bağlayayım. Nasıl olacak bir bakalım. Evet arkadaşlar Bozo'yu bağladım içeriye. Şöylece göstereyim. Evet bu tellere de uzanamıyor. Uzansa zaten yine bayağı bir kapalı. Hançerle Şila ne zamandır gezmiyor. Hemen onları bir bırakayım az şuralarda tur atsınlar. Şu kapımızı da örtelim arkadaşlar. Bu dürzüler ne zamandır gezmiyordu arkadaşlar. Bozoş. Abi benim bacım alan. Dürzü yuvaya girmemiş de bari oraya yatmış. <laughs> Ama yeri çok güzel oldu arkadaşlar. Tadından yenmez. Vallahi muhteşem oldu. Şurada az bir kum kaldı. Şuralar kapanacak da olmazsa şurayı da şuraya yıkabilirim. Şurayı iyice sağlam tutsun diye. Zamanla zamanla. İnanın arkadaşlar kolumda derman kalmadı. Vücudum acayip yoruldu. Bir acayip oldum ya. Ben burayı bitirene kadar kurban olayım var ya, bu bana bir acayip bir şey oldu ya. Ben böyle yorulmazdım ya. Kafa beyin kalmadı. Düşün düşün düşün. Biraz sıkıntıya girdim. Neyse ki az kaldı, bitirdik sayılır. Ora bitti de yani. Ufak tefek şeyler var.
Biraz yoruyor arkadaşlar. Biraz da kafa dinç olmazsa yoruluyorsun. Değil mi lan babuş? Değil mi lan Ançer? Dürzü Ançer. Babuş Ançer. Sen yine niye zayıfladın böyle lan? İyi? Dürzü. Gezmediğin için değil mi lan? İyi, gezsen kendine gelin de. Arkadaşlar gezmedikleri için köpekler yata yata kötü oluyor. Hadi bak. Koş. Koş. Ta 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 ta. Boş. Yani o kadar da kötü bir hali yok arkadaşlar da. Yine de biraz daha toparlanması lazım. Alışkın değiller benim köpekler yatmaya. <laughs> Evet. Dözün. Çık oradan. Çık oradan lan. Zaten hiç yumurtuyorum bağla dürzü. Çık lan oradan. Hey. Dünden yumurtayı bir güzel yiyor arkadaşlar önümde. Almış. Dedim elleme yesin. Arkadaşlar bozo herhalde yuvaya girdi. Onu şuradan kaldırmadan bir göstereyim size. Ne yapıyor, ne ediyor? Dürzü. Vay yavrum vay, keyfe bak. Anam yerim lan seni lan dürzü lan. Of babuş. Aferin lan. Vallahi yeri muhteşem oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hani yer içeri de geniş bayağı. Oo, Şila ne yaptın kızım? Aferin sana. Vallahi mükemmel oldu arkadaşlar. Yan yana sırt sırta verdik lan bozu seninle. <laughs> Dürzü. Aks, ks, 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 ks. Aks, ks, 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 ks. Ababuş. Seni çözerim de dövüşürsünüz oğlum. Hele bir araziye gittiğimizde. Tamam mı? Anlaştın mı? Anlaştın mı? Değil mi? Anlaştın mı bacım? Hı? Dürzü. Dürzü. Araziye gezdiğimizde oğlum onu sana alışacaksınız, tamam mı? Burada vallahi birbirinizi yersiniz oğlum. Hadi dışarı tavuklar. Dışarı hadi. Şu da kötü oluyor herhalde arkadaşlar. Ya da soğuktan mı diyor, ne oluyor? Büzüdüp duruyorlar. Ne oluyor <laughs> çapkın? Vay dürzü çapkın vay. <laughs> Vay dürzü vay. Dışarı. Dışarı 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 dışarı. Hadi dışarı. Hadi. Hadi. Hı.
Arkadaşlar Şila'nın karnı boş herhalde. Tahminime göre ya da bilemiyorum, belki de göğüs tarafında da olabilir. Nasipse olacak inşallah, yapacak bir şey yok. Olmazsa ikinci sefere bir daha çekeceğiz. Vallahi ben de anlamadım bu işi arkadaşlar. Özellikle uğraştığımız hayvandan sıkıntı yaşıyoruz. Dışarıdaki köpekler, sokaktaki köpekler cayır cayır yavru veriyor. Vallahi ben bu işi çözemedim. Yani bir garip bir şey. Evet arkadaşlar, şöyle kendi yerimi de ufaktan hazırladım. Dediğim gibi buraya gelip kışın oturup ısınmak için yeterli bana. Şimdi buraya soba kurar mıyım? Bilemiyorum. Biraz daha dursun. Gerçekten acayip halim yok. Nedense ben anlayamadım. Biraz yorgunum. O yüzden yavaş yavaş yapacağım. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bilmiyorum. Değişik bir ruh halindeyim. Durum böyle. Şekerimi de yediler. Ağzına gözüne bağla. Şekerim niye yedin oğlum lan? Dürzü. Hı? Çay mı döküyorsunuz? Şekerimi yiyorsunuz? Arkadaşlar valla bir acayip bir yorgunluk var. Video bile çekesim yok. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.